Herkese merhaba. Çok heyecanlı bir bölümü daha geride bıraktık. Peki Son Yaz dizisi yeni bölümde neler olacak? Videoma geçmeden önce Selim ikinci bir şansı hak ediyor diyorsanız ve ayrıca Yağmur ve Akgün'ün sevgili olmasını istiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Son Yaz dizisinin yeni bölümünde Canan ve Selim boşanmasına rağmen bu karardan dolayı üzüntü yaşayacaklar. Çünkü ikisi de birbirini canından çok sevmektedir. İlk zamanlar Canan Selim'den uzak duracak. Zamanla da Canan Selim'i terk etmesi kararının hatalı olduğunun farkına varacak. Çünkü Canan Selim'siz yapamayacağını fark edecek. Selim de bu ayrılıktan sonra kendisini çok kötü hissedecek. Hatta Selim içindeki duyguları Canan'ın yüzüne tek tek haykıracak. Bunun sonucunda Canan ve Selim sorunları üzerinde düşünecek ve tekrardan birbirine yakınlık hissedecekler. Fatih de amaçlarında başarılı olamayacak. Çünkü Selim kendisini Canan'a inandıracak ve sonunda karısını kazanmış olacak. Peki sizce Canan ve Selim barışacak mı? Yorumlarınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Bakalım siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldim arkadaşlar. Daha çok video için kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.